Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İlginç bir zamandan geçiyoruz. İki yıl süren korona pandemisinden sonra şimdi de kıtlık oyunları başladı. Halbuki iki yıl önce kıtlık oyunlarının başlayacağını biz ve pek çok kimse söyledi. E, şimdi sahnelenmeye çalışılıyor. Burada yapmak istedikleri şey şu. İnsanları yeni bir korku dağının içerisinde çaresiz bırakmak. Dünyada ne ekip dikilenler azaldı, ne ihtiyaçlar çoğaldı. Her şey yeterince var. Peki ne yapmaya çalışıyorlar? Yapmaya çalıştıkları şey şu. Öncelikle devletlerin ekonomilerini zora sokmaya çalışıyorlar. İki, şahısların ekonomilerini zora sokmaya çalışıyorlar. Bir enflasyon hızla artıyor bütün dünyada. Ülkemizde zaten herkesin malumu bir durum. Borsalar çöküyor. Sanal para borsaları çöküyor. Altın değer kaybediyor. Değerli madenler değer kaybediyor. Hepsi birden bir anda çöküyor. Nasıl oluyor bunlar? Oluyor. Çünkü hepsini yöneten el, hepsini tezgahlayan yapı, insanların korkmasını, çaresiz kalmasını, varlıklarının bir bölümünü, önemli bir bölümünü ele geçirmek istiyorlar. Sadece son iki yılda dünyanın on zengininin serveti yüzde üç yüz artmış. Kimi kayıtlara göre de yüzde yüz artmış. Fakat burada bizi yanıltan bir nokta var. Dünyanın en zengini denilen on kişi bu şirketlerin sahipleri değil. Sadece öne çıkarılan kısmi hissedarları. Mesela Bill Gates, mesela Elon Musk, Elon Musk. Bunlar o yapıların gerçek sahipleri değil. Sadece o yapıların emanetçileri. Arkada büyük yatırım şirketleri var. Ve büyük yatırım şirketlerinin hemen hepsi de tek bir yatırım şirketine bağlı. Ve bu şirketlerin de sadece sekiz on tane büyük yapı sahibi var. Ve bunların varlıkları onlarca trilyon dolar. Hani Necip Fazıl merhum ne demişti? Bu Taksim'i kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. Evet, dünyadaki servetin yüzde sekseni yüzde birin elinde. O yüzde birin diye teşekkül etlerin binde biri ise o yüzde seksenin yüzde seksenine sahip. Ve geri kalan sekiz milyara yakın insana düşense yüzde yirmi. Şimdi buna göz dikmiş durumdalar. Bunu almak istiyorlar. Ayrıca devletleri borçlandırmak, yüksek faizle borçlandırmak ve devletlerin geleceğini ipotek altına almak, insanlığın geleceğini ipotek altına almaya çalışıyorlar. Medya, koronada o yaptığı gibi aynı şekilde küreselcilerin, globalistlerin, satanistlerin, şeytanilerin oyununa geliyor. Sürekli propagandalarını yapıyor. Solcusu da, sağcısı da, dindarı da, ateisti de aynı oyuna düşüyor. Toplum sürekli korku deryası içerisinde ne yapacağını şaşırıyor. Nereye el atsa o elinde kalıyor. Bu oyunu görememek basiret ve feraset yoksunluğundan daha öte bir şey olsa gerektir. Geliyor ve gözümüzün içine sokarak geliyorlar. Buna rağmen biz onların propagandasını yapıyoruz. Güya onlara karşı olduğunu söyleyenler de aynı propaganda hatasına düşüyorlar. Aslında dünyada ne kriz var, ne kıtlık var, ne de bir sıkıntı var. Bolluk söz konusu. Aha buyurun, küresel ısınma diyorlardı. Mayıs ayının sonuna gelmişiz. Ordu'da, Erzurum'da kar yağıyor. Ve dünyadaki yeraltı su rezervleri çok artmış durumda. Sıkı durun. Son kırk elli yılda dünyadaki kutuplardaki buzullar yüzde yirmiye yakın artmış. Bunu şimdi itiraf ettiler. Uydu fotoğraflarının karşılaştırılmasında dünyadaki buzulların erimediği, aksine çoğaldığını söylüyor. Hintli bir matematikçi, yani iklim işiyle de ilgilenen birisi, yeni buzul çağına girdiğimizi veya girmekte olduğumuzu söylüyor. bin dokuz yüz doksanların sonuna kadar Time dergisinin kapaklarına bakın. Ne diyorlardı? Buzul çağı. Sonra birdenbire değiştiler. Küresel ısınmadan söz etmeye başladılar. Çok yakında buzul çağına giriyoruz diye başka bir numarayla karşımıza çıkarlarsa şaşırmayın. Ama şimdi bir ikilemle karşı karşıyayız. Bu ikilem nedir? Küresel ısınma kaynaklı iklim krizi. Şimdi iklim krizinden söz ediyorlar. Bu bir vites değiştirme ya da makas değiştirme olabilir. Bunu hızlı bir şekilde yapmayacaklardır. Tedrici yapacaklar. Bugün Türkiye'de su kaynakları coşmuş durumda. Ama kıtlıktan söz ediliyor. Herkes toprağa doğru yönelmeye başladı. Yine kıtlıktan söz ediliyor. Buğdayımız kendimize yetecekten, yetecek miktardan daha fazla olmasına rağmen buğday krizinden söz ediliyor. Yağımız fazlası var ve ihraç ediyoruz. Buna rağmen yağ sıkıntısından söz ediliyor. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Kahve içmeyebilirsiniz.
Başka? Ananas yemeyebilirsiniz. Beslenmenizi gerektirecek bütün gıdalar bu ülkede yeterince üretiliyor. Ama gazete manşetlerinde, internet sitelerinde, köşe yazarlarının köşelerinde, televizyon yorumcularında kıtlık edebiyatından başka bir şey duymamaya başladık. Bu oyuna karşı bu kadar ferasetsiz bir davranış sergilenemez. Bu kadar basiretsiz davranışlar sergilenemez. Gelin bu kıtlık gündeminden çıkalım. Böyle bir şey söz konusu değil. Bugün dünyanın sadece on hafta yetecek kadar buğdayı kaldığı söylendi. Bundan daha büyük bir yalan nasıl söylenebilir ki? Bunca buğday stoğuna rağmen nasıl söylenebilir ki? Buğday yetmiyorsa arpa yersiniz, çavdar yersiniz, yulaf yersiniz, mısır yersiniz, başka bir şey yersiniz. Ama yiyecek bir şey mutlaka bulursunuz. O kadar çok stok var ki, hatta fiyatlar artsın diye stokları denizlere, çöplere döküyorlar. Sadece, sadece insanlıkla alay ediyorlar, dalga geçiyorlar. İnsanlık da alay edildiğinin farkında değil. Farkındalığı artırmak için gözünüzü kulağınızı bu haberlere kapatın, hayata dönün, toprağa dönün, toprakla barışın. Gelecek toprakta, bankada değil, faizcilikte değil, başka araçlarda değil. Gelecek toprakta bir karış toprağı olan aç kalmaz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.